Merhaba arkadaşlar, ben Firdes, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle simli iple yapabileceğimiz bir çanta modeli çalışacağız. Simli ipler var bu şekilde, zincirli şekilde örgülü. Şimdi böyle iki tane var benim elimde. İkisini bir araya getirerek çalışacağım. Bakın şurada sökülüyor, örgülü olduğu belli. Evet, bu şekilde ipler var. Şimdi bunlarla bir çanta yapılışı çalışacağız. İkisini bir araya getireceğim iplerim. Onun için üç milimetre de tığ kullanacağım. Hemen yapılışına başlayabiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iplerin sökülmemesi için kesip bu şekilde yapıştıracağım uçlarını. Şimdi yapmaya başlayabiliriz. İki katlı ipimi alıyorum. Bu şekilde çevirdikten sonra ilk başlangıç düğümü atıyorum. Şimdi yapacağım model iki iki üzerine döşeneceği için ona göre ayarlayacağım zincirimi. bir, iki, üç, beş, altı, yedi, dokuz, on. Evet arkadaşlar, şimdi kırk bir tane zincir çektim. Ondan sonra bir, iki, üç tane daha çekiyorum. kırk dört zincirim oldu burada arkadaşlar. Toplam ilmeğim de kırk dört olacak. Yani kırk dört, kırk dört, seksen sekiz ilmeğim olacak. Ona göre ayarladım. Şimdi birinci zinciri bırakıyorum. İkinciye batıyorum. bir. Yine aynı yere batıyorum. Ve ikinci sık iğnemi yapıyorum aynı yere. Daha sonra yandakine geçiyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Diğerine geçiyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Evet, bu şekilde başa kadar gideceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi kırk bir tane tekli sık iğne yaptım. İki tanesi ikili yaptığım hariç burada. Şimdi ilk zincirime geldim. bir, iki ve üç tane yapıyorum buraya. Daha sonra bir önceki sık iğneyi battığım göze batıp ipimi de araya koyup bağlıyorum. Şimdi bir sonraki sık iğnenin olduğu yere batıyorum ve yine sık iğne yapıyorum. Bir sonrakine geçiyorum. Yine kırk bir tane sık iğnem olacak arkadaşlar burada.
Evet arkadaşlar, şimdi kırk birinci tekli sık iğnemi yapıyorum. Sonra burada iki tane vardı. Bir tane daha batıyorum buraya. Üç tane oluyor burada da. Bu kenarda da üç tane vardı dönüşte. Şimdi burada da üç tane oldu. Ve ilk sık iğnemin olduğu yere batıp kaydırmalı ilmekle ilk sıramı tamamlıyorum arkadaşlar. Burası sıra başı oluyor. Daha sonra bir zincir çekip aynı yere batıyorum. Buraya işaret koyacağım. Evet arkadaşlar, şimdi buraya işaretimi koyuyorum. Yani sıranın başlangıç kısmı bu ilmeğim arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi çok çok kolay bir model. Hemen yapabileceğiniz bir model. Şimdi bunu bırakıyorum burada. Bir sonrakine geçiyorum. Bir tane sık iğnemi yapıyorum. Sonra geri ilmeğime batıyorum. Geri taraftaki ilmeğime. Ve yine sık iğnemi yapıyorum. Bunu atlıyorum. Bir sonrakine geçiyorum. Sık iğnemi yapıyorum. Ve bir öncekine geliyorum. Yine sık iğne yapıyorum. Bunu bırakıyorum. Buna geçiyorum. Bir geriye geliyorum. Yine sık iğne yapıyorum. Şimdi bu şekilde devam edeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi diğer köşeye kadar bu şekilde çalıştım. Şimdi yine hiç arttırma falan yapmadan devam ediyorum ki dönebilsin. Evet. Bu şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Sıra başına kadar geleceğim. Şimdi işaretli yere kadar geliyorum. Şu son kısmını yapıyorum. İleriye doğru bir ilmek, sonra geriye. Şimdi işaretin olduğu yere geldiğimde karşıya batıyorum. Kaydırmalı ilmekle bitiriyorum sıranın olduğu kısımda. Daha sonra bir zincir çekiyorum. Yine aynı yere batıyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi kaydırmalı ilmeğin olduğu yere tekrar geliyorum. Bakın kaydırma ilmeğimi yaptım. Bir zincir yapıyorum. Aynı yere batmıyorum arkadaşlar. Bir sonrakine batıyorum ve geriye doğru geliyorum. Şimdi buradakini bırakıyorum. Bir sonrakine geçiyorum. İleriye doğru yaptığım ilmeği alttan alarak çekiyorum. Şimdi bunu bırakıyorum. Bir sonrakine geçiyorum. Bakın alttaki, bakın şunu almıyorum. Buradaki ilmeğin şöyle göstereyim. Buraya değil arkadaşlar, şuraya batıyorum. Bir sonrakinde şuraya. Şu uca değil. İleriye batıyorum. Geriye batarken alttan ilmeğin içinden geliyorum. Şuna değil, buna batacağım. İleriye ve içten alacağım. Yine aynı şekilde bu sırayı da başa kadar geleceğim arkadaşlar, buraya kadar. Evet arkadaşlar, şimdi sıranın sonuna yaklaşıyorum. İleriye batıyorum. Yine geriye ilmeğin içine batıyorum. Sıramı tamamlıyorum. Buradaki ilk ilmeğimin olduğu yere gelip kaydırmalı ilmekle sıramı tamamlıyorum arkadaşlar. Şimdi bir zincir yapıyorum. Yine aynı yere batıyorum. Daha sonra burada bir tane yapıyorum. Geçen sırada yapmamıştım onu. Şimdi ileriye doğru batıyorum. Bakın şurada şunun üstündekine batmıyorum. Bir sonrakine batıyorum. Sonra alttakini içten alıyorum. Yine aynı şekilde buraya batmıyorum. Buna geçiyorum. Altta ilmeği alırken içten alıyorum.
Evet arkadaşlar, aynı şekilde bunu bırakıp bir sonrakine geçtim ve alttakini içten alarak çektim. Buraya batmıyorum arkadaşlar. Şunun şu şekilde geçirerek alıyorum buradakini. Şimdi ileridekini yapıyorum. Geriye battığımda alttan alıyorum ilmeğimi. Alt sırayla beraber. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde modelime devam ediyorum. Başka yapılacak bir şey yok. Bir sıranın başını göstermiştim demin. Orayı tekrar göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi sıranın sonuna da geliyoruz. İleriye battım. Geriye batıyorum. Daha sonra hemen eklememi yapıyorum arkadaşlar. Kaydırmalı ilmeğimi yapıyorum. Şimdi burada hemen ileriye batacağım. Evet, şimdi kaydırma ilmeği yaptıktan sonra bir zincir çekiyorum. İlerideki ilmeğime batıyorum. Sonra burada bakın bir önceki sıradaki ilmeğimi alıp araya batıyorum. Sıramı tamamlıyorum. Şimdi yine diğerine geçiyorum. Dönecek artık burası. Geriye geliyorum. Buna yapmıyorum. Diğerine geçiyorum. Geriye geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde devam ederek modelimi tamamlayacağım arkadaşlar. Bu şekilde çantamızı tamamladım. Şöyle göstereyim. Ölçülerini de hemen vereyim size. yirmi santime on üç buçuk santim, on dört santime yakın. Şöyle. Şimdi bunun e, burasına bir şey yapmayacağım arkadaşlar. Böylece bırakacağım. Şuradan iç kısımdan fermuar dikebilirsiniz. Fermuar dikişiyle ilgili videom var zaten. Onu oradan bakabilirsiniz. Şimdi hemen buraya bir sap yapacağım arkadaşlar. Burada başlangıç kısmındayım. Artık onu da çıkartabilirim işareti. Buraya geldiğimde bitiriyorum. Şimdi burada hemen sap yapmaya başlayabilirim.
Şimdi kolay bir sap modeli yapacağım. Bu şekilde yapıyorum. Bunu çekiyorum. Arka. Şimdi çektikten sonra bırakacağım. Sanki ilk sırada bir dengesiz gibi olabilir ama. Sonra bunu alıyorum. Çekiyorum. Sonra bunu bırakıyorum. Bunu örüyorum. Sonra tekrar bunu örüyorum. Bunu çıkartıyorum buradan. Bunu örüyorum. Sonra bunu örüyorum. İki kat olduğu için bir katını ayarlamak zor oldu. Sonra şöyle tutarsanız daha rahat olur. Bunu örüyorum. Bunu örüyorum. Çıkartıyorum. Bunu örüyorum. Sonra bunu örüyorum. Bu şekilde bir sap yapacağım arkadaşlar buraya. Şimdi bunu yirmi santim kadar yapacağım. Evet arkadaşlar, yirmi santim, yirmi beş santim kadar yaptım ben rahat tutulsun diye. Siz bunu çok daha uzun yapıp arkadaşlar buraya ekleyebilirsiniz. İstediğiniz boyda yapıp ya da buradan yapabilirsiniz. Şimdi ben şuradan hemen olduğu yere ekleyeceğim bunu. Şimdi iki tane ilmeğim var burada. Geliyorum. İşimin iç tarafına geliyorum. Buradan bir tane ilmeğimi tutuyorum. İlk ilmeğimi alıyorum. İki yerden tutturacağım ki şey olmasın arkadaşlar. Sağlam olsun. Daha sonra bir zincir çekip kesiyorum. Yani bir şuradaki ilmekten tutturdum, bir de diğerinden tutturdum. Sağlam olsun diye. Şimdi bunu alta saklayacağım. Dediğim gibi fermuar dikebilirsiniz. Çıt çıt dikebilirsiniz buna. Ben henüz karar vermedim ne yapacağımı. Daha sonra inşallah bir şeyler ayarlarım. Evet arkadaşlar, bu şekilde yapıp çantamızı tamamlıyoruz.
Evet arkadaşlar, bu şekilde dediğim gibi bir e, telefon, bir e, cüzdan, anahtar, düğünde falan kullanabileceğiniz çok şık, abiyet bir çanta modeli yapmış olduk. Umarım anlatabilmişimdir arkadaşlar. Sizler de beğenirsiniz. Severek yapar. İyi günlerde kullanırsınız inşallah. Daha önce abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın lütfen. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni atabilirsiniz. Yorum kısmına da istek, öneri ve sorularınızı yazabilirsiniz. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.